E, lazer lipoliz her şeyden önce tıbbi bir prosedürdür. Genellikle hastalarımızın karıştırdığı güzellik salonlarında yapılan e, enjeksiyon ya da e, pasif zayıflama yöntemlerinden farklı bir yöntemdir. Bunu e, hastaların ayırdığında olması gerekiyor. Yani lazer lipoliz müdahaleli bir işlemdir. Dolayısıyla steril bir e, ameliyat odası ya da sterile yakın şartlar gerektirmektedir. Genellikle bir veya birkaç seansta yapılan bir işlemdir. Bu işlemde güçlü lazer ışınını deri altına iletecek bir e, aparattan e, faydalanılır. Bu deri altına yerleştirilip o bölgeye lazer ışını verilir. Böylece e, lazerin yağ hücreleri üzerindeki yok edici etkisinden faydalanılır. E, bu işlem yaklaşık birkaç saat kadar sürebilir. E, anestezi olarak sedasyon, genel e, ya da lokal, eğer çok küçük bölgelerde çalışılacaksa lokal anestezi kullanılır. Çok küçük bölgelerden kastım gıdı ya da kol ya da çok küçük yağ birikimleridir. E, buralar lokal anesteziyle e, halledilebilir. E, ama hastanın konforu açısından sedasyon mutlaka düşünülmelidir. Uygulama bu şekilde e, basit ve pratik bir şekilde kullanılabilir.